Belediye hizmet binasında kendisini ziyaret edenlerle keyifli sohbet ederek bayramlaşan Başkan İhsan Kurnaz, çocuklara bayram harçlığı vererek bayram sevinçlerini paylaştı. Oldukça samimi bir ortamda ziyaretine gelen misafirleriyle tek tek ilgilenip sohbet eden İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, konuklarının bayramlarını tebrik etti. Kendisini ziyarete gelen herkese teşekkür eden Başkan İhsan Kurnaz şunları söyledi. Yardımlaşma, dayanışma ve şefkat duygularının zirveye ulaştığı bir mübarek Ramazan bayramına daha ulaşmanın heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramlar toplumsal birliği sağlayan, değerlerin hatırlandığı, güzelliklerin ve iyiliklerin yoğun olarak yaşandığı, insanlar arasında karşılıklı sevgi ve saygının geliştiği, dostluk ve kardeşlik hislerinin güçlendiği müstesna günlerdir. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Herkese mutlu ve huzurlu bayram diliyorum dedi.